Kekeme tedavisinde duyusal girdinin, örneğin işitsel girdinin, etkilerinin anlaşılması, terapötik yaklaşımların yönlendirilmesine yardımcı olabilir. Duyusal işleme, özellikle otizm ve DEHB olmak üzere çeşitli tanıların katkıda bulunan bir faktörü olarak tanımlanmıştır. Ancak standart olarak gelişimsel kekemelikte bir faktör olarak kabul edilmemiştir. Bu şaşırtıcı olabilir. Kekemeliğin miktarını azaltmak için tasarlanmış işitsel protezler uzun yıllardır mevcuttur ve bu da kekemeliğin en azından bazı yönlerinin konuşma üretimi yerine konuşma algısından kaynaklandığını göstermektedir. Buna rağmen, işitsel protezler kekemelik terapisinde standart olarak kullanılmamaktadır ve kekemelik araştırmaları birincil olarak konuşma üretimine odaklanmaktadır. Kekemeliğin duyusal yönlerinin açıkça gözden kaçırılması, klasik bir konuşma-motor kontrol bozukluğu statüsünden kaynaklanıyor olabilir. Kekeme konuşma, hecelerde istemsiz uzatmalar veya hecelerin tekrarları ile karakterize edilir. Bazen uzatmalar sessizdir, çünkü ilişkili kas gerginliğini hava akışını engellemiştir. Bunlara bloklar denir. Örneğin, dil ile velum veya alveolar sırt arasındaki kapanmadan veya gırtlak içinde meydana gelebilirler. Okuyucu, dudaklarını bir arada tutarken, bank kelimesini söylemeye çalışarak kekeme bir bloğu taklit edebilir.